Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca vesika okumalarımız devam ediyor. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde Sultan Abdülhamid Han Hazretleri'nin, yani ikinci. Abdülhamid'in vefatıyla ilgili kaleme alınmış bir arşiv vesikasını okuyacağız. Evet. Yukarıda hemen Bismillah diyerek başlayalım arkadaşlar. Yukarıda besmelemiz var. Şu işaret besmelemizin e, işareti nereden çıkmış? Mabeyni Hümayunu Mülükane baş kitabeti otuz dokuz. Burada sat üç yazıyor. Herhalde muhtemelen sayfa üç onun kısaltılmış hali olduğunu düşünüyorum. Hemen devam edelim. Hakan-ı Sabık, yani e, önceki Sultan Padişah Sultan Abdülhamid Han-ı Sani Hazretlerinin keyfiyeti irtihallerini mübeyyin, yani ahirete göçmesi, vefatıyla ilgili e, irtihallerini mübeyyin on beş numarolu ve on bir Şubat sene on bir Şubat sene bin üç yüz otuz dört tarihli tezkire-i hususiye-i vekalet penahileriyle tesyar buyrulup arzı huzuru âli kılınmış olan protokol ile protokol ile iki kıta rapor üzerine iki kıta rapor üzerine bu kere bu kere Dolmabahçe Sahil Sarayı Hümayun'unda Sahil Sarayı Hümayun'unda Hanedanı Saltanat Nizamnamesi Hanedanı Saltanat Nizamnamesi mucebince tanzim olunan vesika mezkür nizamname ahkamına, yani hükümlerine tevfikan muamelatı mukteziyenin, evet, gerekli olan işlemlerin ifası zımnında, muamelat-ı mukteziyenin ifası zımnında ber Ber mantukı emru fermanı hümayunu mülükane. Ber terkip buradan başlıyor. Ber mantukı emru fermanı hümayunu mülükane leffen savbı sami'i, evet, sami'i fehimanelerine fehimanelerine irsal edilmiş ve mezkür protokol ile raporlar dahi usulen hazine-i evrakta hıfzolunmak üzere aynen iade kılınmış olmala olbapta emru ferman Hazreti Veliyül Emrindir. Fi tarih kısmına geçtik. Fi on Cumadel Ahire Cumadel Ahire sene bin üç yüz otuz altı Fi yirmi üç Mayıs sene bin üç yüz otuz dört tarihinde yazılmış. Yani bin dokuz yüz on sekizde yirmi üç Mayıs'ta Serkatibi Hazreti Şehriyari Bende, evet şu yukarıdaki nun Bende Ali Fuat imzasını görüyoruz. Evet arkadaşlar, belgemiz böyleydi. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Sultan Abdülhamid Han Hazretleri'nin vefatıyla ilgili bir vesika okuduk. Cenab-ı Hak kendisinden ebediyen razı olsun. Evet, bu arada lütfen hem Osmanlıca Akademi arkadaşlar, şu yukarıda logomuzu görüyorsunuz. Sayfamıza abone olmayı, bununla beraber tabii ki YouTube Zafer Şık kanalımıza abone olmayı, derslerimizi beğenmeyi, paylaşmayı, tavsiye etmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Konya'dan, Mevlana ve Şems Hazretleri diyarından baki ve kalbi selamlar. Esselamu Aleyküm.